Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da süper kahraman modunu tanıtacağım. Bunu uzun zamandır hepimiz bekledik arkadaşlar ve şimdi geldi ve mükemmel olmuş bu arada, ben çok beğendim. Videoya geçmeden önce beni desteklemek istersen kankam like atıp abone olursan beni cidden çok mutlu edersin. Şimdi videoya geçelim. Ben video öncesi buraya kostümleri falan filan koymuşum, hani deneriz falan filan çok tatlı durur diye, ama bunlar yok olmuş arkadaşlar. O yüzden böyle yapacağız. İlk olarak Kaptan Amerika'dan başlayalım. Kaptan Amerika'nın koşma desteği var, maske açması falan var böyle bakın. Abi çok tatlı duruyor bu arada. Bunu atması mükemmel bir şey bakın. Gel bakayım. Hop. Nasıl? Çok iyi animasyonları var ya. Bakayım buradan gel bakayım. Ha ha ha. Gördünüz mü? Bu şey hani otomatik olarak spamlanıyor. Bunu ben ilk defa görüyorum bu arada. Çok tatlı duruyor abi ya. Bak eğilince kalkan falan filan geliyor. Çok tatlı. Hop. Eh. İki vuruş. <laughs> Aa, token kaldı. Bir dakika. Bunları nasıl açıyoruz acaba? Bak bunları hiç bilmiyorum bu arada. Şu altta yazan yazıda yirmi level olunca arkadaşlar milyonları alabiliyoruz demek yani. Şimdi gelelim arkadaşlar Daredevil'a. Daredevil, Daredevil, Daredevil. Çok tatlı duruyor bu arada. Maske açması kapaması nasıl onu merak ediyorum bu arada. Animasyonsuz ama çok tatlı abi. Karakterlerin üçte olması çok güzel. Ben cidden çok beğeniyorum. Vuruş animasyonları falan filan böyle gördüğünüz gibi bakın hop. Eğilip bir daha tıklayınca bak kapanıyor bu arkadaşlar. Böyle vuruyoruz bir de. Çok iyi. Oy oy oy, ben çok beğendim bu arada. Gelelim en büyük değişikliği arkadaşlar, Doctor Strange'e. Doctor Strange cidden çok tatlı olmuş. Bakın uçuş efekti falan var, görüyor musunuz? Bu arada karakter cidden hani hızlı uçuyor ve çok tatlı uçuyor. Ben cidden çok beğendim. Şimdi gelelim özelliklerine. Ben öncelikle size T P'den başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben şimdi bak buraya tam portal açtım. Hazır mıyız? Şimdi buraya açtım. Ve evet. Pat. Çok iyi değil mi? Bu arada uçması birazcık sıkıntı. Çünkü atlayınca uçuyorsunuz direkt. Yani ben anlamadım. Bak böyle uçuyorsunuz. Size yükseklik veriyor ama. Cidden çok tatlı olmuş ya. Ben cidden bunu çok beğendim bu arada. Animasyonları mükemmel olmuş. Bu arada şimdi geçelim magic'lere arkadaşlar. İlk olarak bundan başlayalım. Bu neymiş? Ha, bu galiba kalkan. Değiştirelim. Aa, bu kalkan. Oo bak bu da kılıç arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, şimdi en sevdiğime gelelim arkadaşlar. Bakın. Nasıl? Animasyon nasıl sadece? Sadece bak şu animasyon için bile ben bu modu oynarım aga. Bak bak. Çat! Abi mükemmel duruyor. Cidden mükemmel duruyor ya. Değiştirelim, bir de bu var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum bu arada. Bakayım. Hah, etrafa patlatıyor bu da, tamam. Bir şey değil mi? Doctor Strange aralarında en iyisi olmuş. Cidden çok beğendim bu arada ya. Cidden çok mükemmel olmuş. Gelelim arkadaşlar Ay Şövalyesi'nin, gördüğünüz gibi bakın iki tane eşyamız var. Eğilince tekrardan değişiyor bakın gördüğünüz gibi. Böyle döndürebiliyoruz da, böyle çok tatlı duruyor. Bir de bu arkadaşlar, bunu bir de atabiliyoruz diye biliyorum. Aynen öyle bakın. Hop. Maske açma kapamamız da var böyle. Animasyonlu.
İşte cidden bunu istiyorum abi. Mükemmel olmuş. Gelelim Vision arkadaşlar. Vision'ın çok tatlı bir özelliği var. Ben şimdi uçmadan çıkayım. Bakın böyle uçuyoruz. Tamam mı? Sıkıntı yok. Bu özellik arkadaşlar bize on saniyede duvarın içinden görmemizi sağlıyor. Sonrasında space'e yukarı doğru çıkıyoruz. Bir de eğilebiliyoruz da. Ve hop, bu da göz lazeri atıyor herhalde. Aynen öyle bakın. Abi bir şey değil mi? Vision çok tatlı olmuş. Cidden bak ben cidden çok beğendim bu arada. Ama buralarda birazcık kırmış olabiliriz. Yani. <laughs> Azıcık kırmış olabiliriz. Yani çok değil yani. Gelelim bizim Wolverine arkadaşlar. Gördüğünüz bakın animasyonlu bir şekilde çıkıyor bu arada ellerimizden. Kalkanı yapması falan filan var. Çok tatlı duruyor. Böyle maske açma animasyonu falan yok. Yine aynı. Bakalım bir. Aynen böyle çok çıkartıp takıyoruz yani. Çok bir şey yok aman aman. Gelelim Kaptan Marvel'a bakın. Gördüğünüz gibi özelliğimiz böyle ve böyle uçmamız var arkadaşlar. Peki bir daha bassam. Aynen öyle. Bir daha bassam bak böyle oluyor. Çok iyi. Yavaştan hop aşağı düşelim. Özelliğimizi kullanalım. İki elimizle çok güzel vuruyoruz. Farklı bir özellik var mı? Yok herhalde. Tamamdır. Maske açma kapama. Bir şey diyeyim mi? Benim boyum hiç olmadı ha. Çok tipsiz duruyorum. Neyse bunu çıkartalım. Acaba yeni Crazy Craft'ta bu modu mu eklesek ya? Çok tatlı durmaz mı bu arada? Maske çıkartmaya görelim öncelikle. Animasyonlu bir şekilde. Ben cidden çok beğendim. Çok tatlı olmuş. Ve gelelim arkadaşlar bizim pençelerimize, görüyor musunuz? Animasyonlu bir şekilde vuruyor böyle iki elle. Bir de bunun sağ tıkı falan var mı diyeceğim de yok galiba sağ tık. Aynen. Tek iki elle vuruyoruz. Tek şunu bilmiyorum arkadaşlar. Biz hasar yiyince bizim hani kalkanımız şey oluyor mu, hani geliyor mu? Hani bu mor şey var ya böyle bizi güç veriyor sonra patlatıyoruz falan ya. O geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Yerine gelelim sıradaki karaktere. Ay şimdi şimdi. Bam. Aa bu geri itiyor. Okey. Başka ne var? Blast. Patlatıyor mu? Oo bu patlatıyormuş pardon. Tutma özelliğimiz var arkadaşlar. Şimdi tutma özelliğini kullanmak için bir tane yaratık bulmamız lazım. Bakalım. Şu an yavaş yavaş uçuyorum bak gördüğünüz gibi. Karakterlerin uçması cidden çok güzel olmuş ya. Ben bunu cidden çok beğendim. Hop buraya geri koyalım. Gel gel. Gel evlat gel. <laughs> Nasıl? Çok iyi değil mi? Sıradakine gelelim. Bir de bu var. Abi sen ciddi misin? Bir dakika. Ay. Ay. Her şey olabilirsin. Evet. Aa, Creeper'dan sonra duruyor. Abi çok iyi olmuş. Sıradaki Shield bu. Eğilince geliyor bu. Sıradaki Blast. Tamam, bu itme özelliği aga. Bu böyle bir itme özelliği. Scarlet Witch'i cidden çok beğendim. Bu arada arkadaşlar eğer ki seri yapacaksam ben bu modu kullanmak isterim. Cidden çok tatlı duruyor ya. Değişmek için arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hop eğiliyoruz kalkıyoruz. Bak hop. Görüyor musunuz? <laughs> Çok iyi. Oo işte bu. Yakala. Eee. <laughs> Sıra sende. Tut.
Oy, eğilince böyle vuruyor. Sen cidden çok tatlı mod yapmışsın. Hay maşallah oğlum, ellerine kollarına sağlık. Bir dakika dur, çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Birazcık daha atlama desteği verse çok güzel olurdu bu arada karakter. Mükemmel bir şeydi. Abi o neydi öyle ya? Ben cidden çok beğendim. Gelelim arkadaşlar bizim örümcek adamlar. Abi bak şu olmasına bak. Ben bu ekranı cidden çok sevmiyorum ya. Hiçbir işime yaramıyor ya. Gözünüzü seveyim. Vallahi işime yaramıyor ya. Ağ atma özelliğimiz okey. Bir de böyle sallanma özelliğimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Bir de karakter böyle uçabiliyor değil mi? Aynen öyle. Abi çok iyi. Bak bak. Hıza bak. Hop. Ankara Messi çalımı. Cidden çok iyi karakter ya. Hop, ağ atması çok tatlı olmuş. Bu arada ben cidden çok beğendim. Bakın hop böyle atıyoruz. Sonra yükseliyoruz böyle. Hız geliyor bakın. Hop. Nasıl? Bu arada Legends'ınkinden daha güzel yapmışlar. Tabii ki de buradan alttan şeyi bırakmasa daha güzel olurdu. Hop mükemmel olmuş. Sıradakine geçelim. Bu da bomba atıyormuş. Bu elektrikli galiba arkadaşlar. Aynen öyle. Karakterler cidden çok güzel olmuş. Ben cidden çok beğendim bu arada. Hulk'ın bir de normal hali var. Hop. Normal halinde bir dönüşelim böyle bir. Abi işte. İşte. İşte bu. I am Hulk. Ben bu arada Hulk'ı cidden çok sevdim. Eh. Bam. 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 İşte bu abi, cidden Hulk gibi hissediyorum ya. Gelelim bizim arkadaşlar Yıldırım Tanrısı'na. Karakter arkadaşlar böyle uçuyor. Burada Mjolnir'ın tekstürü çok iyi. Çok kaliteli duruyor bu arada. Hop aşağı bir düşelim, hemen özelliklerimize bakalım. Hazır mıyız? Yıldırım atmamız var gördüğünüz gibi. Mjolnir atıp geri çekebiliyoruz. Hop bir de şu neymiş? Bakalım bu normal vuruşmuş aga. Bu arada şu yıldırım düşmesi çok tatlı olmuş. Bu nasıl? Bu da aynı şekilde. Abi çok iyisiniz. Cidden çok tatlı yapmışlar. Ben cidden çok beğendim. Gelelim Deadpool arkadaşlar. Hazır mıyız? <laughs> Bir dakika. Gel buraya gel gel. <laughs> Peki silahta aynı şey var mı? Evet. Yat lan aşağı. Görünüşü çok iyi olmuş bu arada. İşte tam şurada. Dudağında bir şey var.
Nerede dayı?
İşte tam şurada. <laughs> Çok mükemmel olmuş. Ben cidden çok sevdim. Bu arada bakalım. Abi bana çok yakıştı ya. Cidden bana çok yakıştı ya. Peki bir tane modda arkadaşlar animasyon vardı bunun. Ee, büyük ihtimalle Legends modeli bu farklı bir mod olduğu için bunda yoktur ama hazır mıyız? Yok, gelmemiş ama Regen özelliği var mı peki? Yok abi, Regen niye gelmedi bana? Allah Allah. Bak karakteri bak şu, özel, şu olayını yapamamışlar. Regen gelmedi bak mesela. Gelelim Iron Man'in Mark kırk beşine arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Özellikler sağda duruyor bu arada. Ha şöyle bakıyoruz herhalde. Hop. Göğsümden vuruyorum, güzel. Bu ne? Lazer mi? Eğilince ikili atıyorsunuz. Tamam, ben olayı anladım arkadaşlar. Çok tatlı olmuş bu arada. Misil var. Sıradakine geçelim. Bu neymiş?
Fısıldıyor mu? Aktif mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Birazcık büyümüş olabilir mi evlat? Bu arada bunda Hulk'la kapışılabilir mi? Evet, kapışılabilir. Aynı özellikler bunda da var arkadaşlar. Bir maske açma kapama falan da var da. Ben şimdi normal Iron Man dedim değil mi? Tamam, okey. Karakteri cidden çok beğendim abi. Çok tatlı olmuş. Bu da maske çıkartma animasyonumuz nasıl? Mükemmel. Uçma animasyonu. Bir daha bastım. Space'e bastım abi. Heh. Uçma animasyonu çok güzel olmuş. Ciddiyim, çok güzel olmuş. Bakın. Görüyor musunuz? Abi mükemmel olmuş. Ya cidden bak bak. Fisk'inki gibi yapmışlar hepsinde. Bak bak. Abi nereye baksam oraya doğru gidiyorum. Çat. İşte bu. Şakası söylüyorum, çok beğendim bu arada. Bir de Ghost Rider'ımız var. Sen ciddi misin? Abo. İşte. İşte. Lan bir dakika dur. Şişt, gel lan gel gel. Bas. Bas. Yolları yakmaya geldik kardeşim. Asfaltı asfaltın anasını ağlatmaya geldik hocam. Ama asfalta çıkamıyoruz hocam. Bu nedir ya? Allah kaldık burada. Tamam sen orada kal, ben geliyorum, tamam mı? Şimdi arkadaşlar Ghost Rider olduğumuza göre bizim özelliklerimiz olacak tabii ki de. Aa işte bu. Yakma özelliği. Bak. Sen öldün dostum. Ağzımızdan ateş çıkartıyoruz, okey. Keşke şu sorgulama özelliği vesaire gelseydi. Ha. Çok tatlı olur bu arada karakter. Karakterin görünüşü vesairesi cidden çok muazzam olmuş. Ben cidden çok beğendim. Gelelim arkadaşlar farklı suite'ine gelelim Iron Man'in. Aa bu da yine aynı sayılır. Bunu tanıtmaya gerek yok herhalde. Bir de bu Iron Man var arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu ben de bilmiyorum o yüzden. Aa tamam, bu bana geliyor, tamam okey. Let's go. Abi çok tatlı olmuş ya. Hepsi çok güzel olmuş ya. Ben cidden bunu çok beğendim ya. Hani bak şakasız söylüyorum, beklediğimize değdi arkadaşlar. Cidden bak beklediğimize değdi. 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 Hazır mıyız? Aa bunu atıyoruz, okey. Gel bakalım. Aa çok mantıklı yapmışlar. Oha. Tamam. Ben bunu cidden çok sevdim. Bu arada animasyon var mı diyeceğim. Var. Animasyon da var. Güzel olmuş. Küçül bakayım. Evlat küçül küçül. Sen de büyü. Oy maşallah. Bayramda seni keseceğiz, tamam. Okey. Yes I doesn't. İyi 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 de çıktı. Karakterler mükemmel olmuş bu arada arkadaşlar ya. Şakası söylüyorum bakın. Ve son olarak arkadaşlar Hawkeye'ye gelelim. Bu da yine aynı galiba. Yine aynı özellikleri var. Ben bunu çünkü tanıtmıştım diye biliyorum ama bakalım. Sen deneme tahtamızsın. Patlamalıymış bu.
Bu elektroşoklu arkadaşlar. Bu hooklu bu arada, bunu atıyoruz bakın şimdi. Tuttu. Hop bizi götürüyor. Nasıl? Bu da normal okumuz arkadaşlar. Böyle bunu da atıyoruz işte. Çok tatlı olmuş bütün karakterler. Ben cidden çok sevdim. Iron Man'e bayıldım arkadaşlar. Scarlet Witch harbiden muazzam olmuş ve arkadaşlar Doctor Strange. Hani daha ne diyeyim ya. Mükemmel yapmışlar. Cidden çok sevdim arkadaşlar. Umarım bu videomda eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan YouTube'a geri döndüm arkadaşlar. Yani birkaç gündür video atmıyorum. Bunun farkındayım. Arda da şimdi arkadaşlar video spamlayacağım. Bu arada Emat'la video çekiyorum. İnanabiliyor musunuz ya? Adam var ya, mükemmel videolar çekiyor. Şey, şey dedi işte, beni de çağırdı işte valla. Biz de arkadaşlar YouTube'un çapulcusu olarak tabii ki de bize de gitmek düşer. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.